Ülkemiz, insanımız her zamankinden daha sefalet içinde. İşsizliği işi olmayana sor. Dönüp al taşı sen sık diyecek mecali yok. Çiftçimiz perişan ve gönlü kırık. Ne buyursun? Ona denildi ki gözünü toprak doyursun. Ah emeklimiz ah! Ahir ömürde bunca meşakkat, bunca vah! Memura işçiye sorulmaz nedir diye halin. Bir dokunsan bin ah işitir, yarıda kalır sualin. Esnaf kepenk açıyor, kepenk kapatıyor. Belli ki bereketli günleri arıyor. Bir bir satılıyor ülkemin kolundaki bilezikleri. Telekom'u, Tüpraş'ı, Erdemir'i, Tekel'i. Ne kadar kolay satılırmış meğer toprak, görmez olaydık. Hele söyleyin, bu toprakları kolay mı kazandık? Dinler Parkı, Dinler Bahçesi ve misyonerlik. Medeniyetler buluşması, bir de dinler arası diyalog. Hani başörtüsü namus borcuydu? Ya imam hatipliler, meslek liseliler, hep yasaklar, yeni yeni engeller. Torunlara Kur'an öğretmek de yasak dedeler, nineler. Dünya Bankası IMF'si. Yetmedi Büyük Orta Doğu Projesi. İmzalandı tezkereler, birisi ikisi. Olmadı beyler. Hadi verin yeni üsler, havaalanları, limanlar, kafaya geçirilen çuvallar. Yetmemişti yedi düvelin gücü. Seyit çavuşlar, sütçü imamlar, Rıdvan hocalar. Mehmet Akif de ne güzel ifade etmişti. İman dolu göğsüm gibi serhaddim var. İmzalatmamıştı bu millet Sevr'i. Şimdi de illa Avrupa Birliği. Aç ruhban okulunu, tanı ekümenikliği. Ver Kıbrıs'ı, ver Fırat'ı, Gap'ı, ver Pontus'u, Doğu'yu, Batı'yı. Şimdi imzala ikinci Sevr'i. Böyle miydi? Biz hatırlatalım. Tarih en son 1996-97. Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Yaptım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Hazır hizmet, Hızır gibi yetişti. IMF gönderildi. Kaynaklar kalem kalem gözler önüne serildi. İşçi sendikaları istemişti %20, hocam demişti olmaz. Yetmez işçiye de memura da %50.
İktidara yürüyoruz.
Sonra bir daha yine 50. Hele emekliye, dula, yetime, Bağkurluya %1000'e yakın verildi.
Haykırarak
Allah'ım ne günlerdi. Esnaf, tüccar ve de sanayici kazançları da, tebessümleri de sahici. Çiftçi tohum ekti. Bir dönümde bir traktör biçti, diz çöktü toprağında. Şükür için elini açtı. Ya Rezzak, sana hamdolsun dedi. Fakir fukara aranıyordu. Bilen yok mu diye soruluyordu ve bulununca elbette doyuruluyordu. Havuz sistemi, denk bütçe, sıfır borç, kaynak paketleri, yatırımlar, madenler, yollar, okullar, hastaneler, fabrikalar, fabrikalar, kar üstüne karlar. Ne güzel sesler geliyordu doğudan, batıdan, yurdun her tarafından. Belediyelerimiz de yazıyordu destan, ülkemiz olmuştu bostan ve gülistan ve D8, yeni bir dünya.
Yeni bir dünya doğuyor.